Oo, Allah Allah. Baksana kim o ayol bu gelen böyle bir sürü kalabalık.
Vallahi herhalde önemli biri.
Hah, iniyor iniyor. Aa, ay şey değil mi bu?
Ha? Feryal Aksoy ta kendisi. <laughs>
Hayırdır bu ne seri cevap?
Yok yani ben çok beğenirim Feryal Hanım'ı. Evet, hayranım. Şey bizim yanımıza mı geliyor?
Nesine hayransın mesela?
<laughs> Allah Allah. Ne bileyim işte sanatına, ne bileyim, duruşuna, ondan sonra sanatı icra etmesine mesela. Öyle.
Anladım, anladım. Çok güzel. Önce sanat diyorsun.
Evet, evet tabii öyle.
İyi tamam bak güzel ne güzel. Komşu oldu yanımıza geldi. Artık bir ara gider bir fotoğraf çektirirsin. Bak nasıl gülüyor ya.
Filiz, sen beni kıskandın mı?
Ay ne kıskanacağım. Komşudan mı kıskanacağım Hasan? Alemsin yani. Ayrıca ben de severim kendisini. Yani severdim öyle şarkılarını falan.
Allah Allah. <laughs> Hadi bakalım.
İyi hadi.
Buyur.
Feryal Aksoy'a hayranmış demek ki bizimki. Ha? Bakıyor kadın kendine bakımlı. Oy. Ben de şu Fransız askısından mı yaptırsam ne yapsam acaba ya? Mete'ye de gidemem artık o. Hande olayından sonra kafası yanıktır onun artık. Ne yapacağım? Dur bakayım bir araştırayım şurada. Yazalım bakalım. Fransız askısı. Fransız askısı. Ünlülerin doktoru. Ha, Hakan Erdoğlu. Bu bizim Serdar'ın yanındaki Hakan değil mi ya bak. Ünlülerin doktoru olmuş. Ben bundan hemen alırım randevu. Kırmaz beni bu. Ne diyor burada, açıklama yapmış ameliyatsız. Fransızca malzemeler kullan. Tamam ama yine gidip bir danışmak lazım tabii. Karşılıklı konuşmadan olmaz böyle. Buradan bakıp da tamam. Hakan. İyi. Bakacağız. Bakacağız bakalım Filoş Hanım.